Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Önce piyasalara bakacağız, sonra stüdyo konuğumuzla Mustafa Aşkın'la piyasaları değerlendireceğiz. Konut fiyatlarını değerlendireceğiz. Küresel ekonomiye ilişkin endişeler, petrol fiyatlarındaki düşüş ve Yunanistan'daki siyasi belirsizlik. A B D, Asya ve Avrupa borsalarına satış getirdi. Dow Jones yüzde bir nokta seksen altı geriledi. Yatırımcılar riskli varlıklardan kaçıyor. Güvenli liman olarak devlet tahvillerine yöneliyor. Ham petrol fiyatları da geriliyor. Küresel arz fazlası ve zayıf talep nedeniyle iki bin dokuzdan beri görülen en düşük seviyelere geriledi. E, geriliyor ancak benzine de üç kuruşluk e, zam geldi. Onu da e, değerlendireceğiz. Tabii dolar güçlü, e, emtia fiyatlarında bir düşüş var. Borsa İstanbul pozitif yönde ayrışıyor e, global piyasalardan. Dün seksen altı bin dört yüz altmış iki puanla son bir buçuk yılın en yüksek kapanışını yapmıştı. Yeni güne ise yine yatay artıda bir başlangıç yaptı. Bakalım Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul yüzde sıfır nokta sıfır üç artıda seksen altı bin dört yüz yetmiş yedi puandan işlem görüyor. Borsa İstanbul'da bir yükseliş var. Dolar tarafında da iki otuz bir seviyesindeyiz. Orada da bir gerileme söz konusu. Evet, konuğumuz stratejist Mustafa Aşkın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Eyvallah, hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda borsada pozitif yönde bir ayrışma görüyoruz global piyasalardan. Bu ayrışma devam eder mi yoksa geçici mi?
Borsamız gayet iyi gitti iki bin on dört yılı itibariyle baktığımızda. Türkiye özelinde özellikle enflasyonun son, dün açıklanan enflasyon rakamının düşük gelmesinin etkisi, hala yurt dışından bir miktar fon girişi olması borsamızı hareketlendirdi. Dolayısıyla seksen altı binleri rahatlıkla aştığımız bir endeks rakamı gördük. Yıl sonu rallisi, Noel Babası rallisi olarak adlandırılıyor genelde bu. Ama bunun kalıcı olabilmesi için yurt dışındaki konjonktürün de bize destek vermesi lazım. Yurt dışına bakıyorsunuz, Uzak Doğu'ya, Japon borsası dün yüzde üç düştü. New York yüzde ikiye yakın düştü. Dünyada riskli varlıkların bazılarından kaçış var. Özellikle hisse senedi piyasasından. Türkiye özeli bundan çok daha bağımsız hareket edebilecek kanaatinde değilim. Bir miktar daha belki borsada yükselişler olabilir ama yükseliş trendinin yavaş yavaş yerini kar realizasyonlarına bırakacağını öngörmek gerekiyor. Bu kötü bir şey değil. Düzeltmeler daha sonra piyasa durulduğu takdirde tekrar alım fırsatı olabilir. Ama yeni yatırımcılar için bu seviyelerden alınması pek doğru değil gibi geliyor bana. Çünkü yukarıya gidebilecek marjı oldukça sınırlı.
Hangi seviyelerden e, alınabilir?
Genellikle baktığımızda seksen binin altına gelme ihtimalini ben yüksek görüyorum. seksen binin altındaki rakamlar kısa vade için alım olarak değerlendirilebilir. E, gelebilir mi derseniz gelebilir. Çünkü e, borsamız oldukça pozitif ayrıştı. Bu pozitif ayrışmanın yaratacağı karları yerine koymak isteyen özellikle yabancı yatırımcılar olabilir. E, Meksika, e, Brezilya veya Rusya'dan çıkamayan veya çıkmakta zorlanan yatırımcıların Türkiye'den çıkabileceklerini unutmamak gerekiyor. E, karları ceplerine, ceplerine koymak için de tabii satış yapabilme fırsatı için fiyatların yüksek olması gerekiyor. Şu anda öyle bir ortam var. Herhangi bir bahaneyi, bah-, nedeni e, göz önüne alarak bu satışları yapabilirler.
Dolayısıyla dikkatli olunması gereken seviyelere geldik borsa özelinde.
Dikkatli olunması yatırımcılar için. Peki dolar tarafı için ne dersiniz? Şimdi e, bir iki otuz beşler yine test edildi e, geçtiğimiz hafta. E, ancak e, bugün görüyoruz ki iki otuz ikinin de altına bir e, sarkma var. Dolarda iki otuzun altı e, görülür mü?
Esasında dolar hafta sonu Merkez Bankası'nın aldığı rezerv opsiyon katsayıları ve karşılık oranları ile ilgili politikalardan sonra hafta sonu itibariyle Londra ve Uzak Doğu'da artışla başlamıştı güne. otuz dört otuz beşlere, iki otuz beşlere kadar çıkmıştı. Fakat daha sonra politikaların net anlaşılması ve Merkez Bankası'nın enflasyon verisi üzerine yaptığı açıklamalar sonucunda biraz daha geriledi. Ama görünen bir gerçek var. iki bin on dört yılı kadar olmasa bile iki bin on beş yılında da dolar değer kazanmaya devam edecek. Bu sadece Türkiye'nin değil dünyanın bir sorunu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası diyor ki ben faizleri arttırmayı düşünüyorum. Bu yıl içinde de bunu yapacağım. E, faizi artan para değerlenir. Bu bağlamda baktığınızda doların değer kazanması kaçınılmazmış gibi görünüyor ama oranı bence iki bin on dörttekinden daha az olacak. E, iki otuzların altına gelebilir. Fakat iki otuzların altına gelindiği takdirde taleple karşılaşacak kanaatindeyim Türkiye'de. iki otuz beşlerin üstüne gitmesi de şu kısa vade için zor görünüyor. Bant iki otuz iki otuz beş arasıymış gibi görünüyor.
Yani iki otuzdan alınabilir. Hatta iki otuzun altına tabii sarkarsa alınabilir.
Evet.
Ve iki otuz beşte satım için uygun mu?
Satılabilir. Ama kısa vadeli için eğer dolar borcu varsa zaten yatırımcının iki otuzlara gelince dolar borcunu kapatmak için almasında fayda var.
Uygun seviyeler.
Uygun seviyeymiş gibi görünüyor.
Yani o iki yirmi beşler biraz zor mu artık? Yani onu onu beklemek... E...
Tabii pek çok parametre var, bilinmez ama hani e, teknik anlamda baktığınızda iki yirmi beşlerin altını görmesi oldukça zor gibi görünüyor.
Şimdi e, tabii hem bizim içeride borsayı olumlu etkileyen hem de kur tarafını etkileyen bir de petrol fiyatları var. Petrol fiyatları geriliyor. E, düşüş devam ediyor. iki bin on dördün e, ikinci altı ayında başlayan bir düşüş, yüz on beş dolardan başlayan bir düşüş e, iki bin on beş yılında da devam ettiğini görüyoruz. E, bir endişe kaynağı da yaratıyor tüm dünyada. Şu anda hem e, A B D borsalarında hem Asya'da hem de Avrupa'da kayıpların bir nedeni de petrol fiyatlarındaki düşüş. Petroldeki düşüşteki ana etken e, dünya ekonomisindeki büyüyememe sorunu mu?
Evet, en önemli nokta bence büyüyememe sorunu. Zaten iki bin on beşteki en büyük sorun bence büyüyememe. Çok konuşacağız. Amerika kendi başına büyüyor ama Amerika'nın kendi başına büyüyor olması, ekonominin toparlanıyor olması tek başına yeterli olmayacak. Zaten Fed'in de yaptığı açıklamalarda bu dikkat çekiyor. Diyor ki ben büyüyorum ama dünya felaket durumda. Felaketten kastım eski oranla çok daha yavaş büyüyor olması. Çin yüzde on on bir büyürken yüzde yedilere razı şu anda. E, Türkiye'ye bakıyorsunuz, ülkemize yüzde sekiz yüzde dokuz büyürken yüzde üç üç buçuğa e, düştü büyüme hızımız. Avrupa'ya bakıyorsunuz, negatif büyüme söz konusu.
Dolayısıyla tüm dünyada bir büyüme sorunu var. Büyüyememenin yaratacağı bir petrol veya enerji talebi azlığı söz konusuydu. Hareketlenmenin temel nedeni bu oldu. Daha sonra muhtemelen politik veya siyasi bazı etkiler nedeniyle de özellikle petrol ihraç eden ülkelerin üzerine baskı kurmak amacıyla belki de politik bir manevrayla Rusya ve, e, ve İran gibi ülkelerin e, hızlı bir petrol fiyatlarına geri düşüş oldu.
Hı hı.
yüzde elli beşe varan bir düşüş var.
Peki o e, Rusya, İran'ın etkisi yüzde kaçtır petrol fiyatlarındaki düşüşte? Yani yüzde kaçı e, global ekonomideki sorunlar, yüzde kaçı da siyasi sorunlar nedeniyle?
Vallahi kestirmek çok zor ama hani yarı yarıya diyebiliriz muhtemelen.
Yarı yarıya mıdır?
E, ama bizim için yani çok ciddi tatlı bir sürpriz oldu. Cari açığın kapatılması, enflasyonun düşürülmesi, hatta e, büyüme rakamlarını bence pozitif anlamda revize etmemiz gereken bir dönem de gelecek.
Enflasyon.
Hani büyümenin üzerine bence sıfır nokta beş, sıfır nokta bir, şey sıfır nokta beş ile bir, yüzde bir arasında bir olumlu katkısı olacak maliyetlerin düşmesi anlamında baktığınızda. Öte yandan e, petrol ihraç eden, ithal eden bir ülke olduğumuz için de petrol e, ithal rakamımız azalacak. Yaklaşık on milyar dolara yakın bir tasarruf etmiş olacağız. Dolayısıyla önemli bir katkı yarattı bizim açımızdan.
Şimdi petrol düşüyor ama dün e, bizim için de bir sürpriz oldu belki. E, cumartesi günü benzin fiyatına e, dokuz kuruşluk bir indirim gelmişti. Dün üç kuruşluk bir zam geldi. E, petrolün e, elli üç doların da altına geldi şu anda Brent ham petrol elli iki dolar seviyesinde. Dolar tarafına baktığımızda işte geçtiğimiz hafta iki otuz beş diyorduk. Orada da iki otuz iki seviyesindeyiz. Hem petrolde hem dolarda bir gerilemenin olduğu yerde de bir üç kuruşluk zam gördük. E, sizi de şaşırttı mı bu?
Oldukça ilginç. Yani hem petrol fiyatının düşmesi hem dolar düşerken benzine zam yapılmasının bir nedeni olması lazım. Muhtemelen yetkililer bu konuyla ilgili bir açıklama yapacaktır. Ama eğer bu trend devam ediyorsa benzin ve doğalgaz fiyatlarını bu kış ortamında bile daha düşük fiyattan alıyor olmamız gerekiyor. Görünen köy kılavuz istemez çünkü rakamlar ortada.
Peki şimdi yatırım araçları içinde işte e, petrol, e, altını, e, doları, borsayı konuşuyoruz. Bir önemli yatırım aracı da konut Türkiye'de. E, hem ihtiyaç için e, insanların e, ilgi gösterdiği bir e, yer hem de yatırım aracı olarak da değerlendiriliyor. Hem kira anlamında hem de değerlenme anlamında. E, bugün Gazete Habertürk'te Abdurrahman Yıldırım'ın yazısında da e, konuttan yüzde on kazanç, borsada yüzde on yedi, konuttan yüzde on kazanç. Önemli bir, bu da enflasyondan arındırıldığında reel net getiri. Önemli bir kazanç. E, konut fiyatlarını hep konuşuyoruz. Konut fiyatlarının da yüksekliğinden bahsediyoruz. Konut fiyatlarında sizin de araştırmalarınız var, raporlarınız var. Konut fiyatlarında bir balon var mı?
Evet, çok konuşulan bir konu. Zaten inşaat sektörü çok konuşuluyor son bir yıldır. İnşaat mı sanayi mi e, mevzu bahis oldu bir ara. Hep ben şunu dile getiriyorum. Ne inşaat ne sanayi. İkisi birbirini tamamlayan sektörler. E, sanayi sektörüne yapılan veya imalat sektörüne yapılan sabit sermaye yatırımları yüzde otuzlar civarında son on yıla baktığınızda. Ama inşaat sektörü yaklaşık yüzde on on bir gibi büyümüş. Hani sabit sermaye yatırımı anlamında baktığınızda dolayısıyla birbirini tamamlayan sektörler ve birbiri yerine geçen sektörler değil. Öncelikle bunu tespit etmek lazım. Diğer taraftan fiyat ve e, trendlere baktığınızda Doğrudur. Emlak konut için özel bir çalışma yapıyoruz her üç ayda bir. Bunun ilgili siteden herkes okuyabilir. Burada yaptığımız araştırmaya göre hem tüm Türkiye'de hem dünyada konut fiyatlarında bir yükseliş trendi görülmekte. Tüm dünyada konut ve gayrimenkul sektörünün altın yılları yaşandığı rahatlıkla söylenebilir. Ancak çok dikkat çekmesi gereken bir nokta var. Bu fiyatlar hala iki bin sekiz öncesine ulaşmış değil tüm dünya üzerinde.
Türkiye içinde.
Türkiye'de de öyle, dünyada da öyle.
Büyük şehirler için İstanbul, Ankara, İzmir.
Hepsi için, hepsi için öyle.
Yani iki bin sekiz fiyatlarına ulaşılamadı.
Henüz e, e, oraya ulaşılamadı. Yani bu tespit edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi. Diğer taraftan Türkiye özeline baktığınızda fiyatların çok arttığı hep konuşuluyor. Ama bu fiyatlarda balon olup olmadığı veya patlayıp patlamadığına dair matematiksel bir e, düzenleme yapmak gerekiyor. E, Nobel iktisatçı Robert Shiller'in e, bir teorisi var. Zaten Robert Shiller'in önemli e, varsayımları varlık fiyatları üzerinedir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki konut fiyat endeksinde ilk e, yayınlayan insan kendisi. Geçtiğimiz yılda Nobel aldı. E, Ağustos ayında Türkiye'ye geldiğinde e, yaptığı konuşmada da e, şahit olmuştuk. Son beş yıllık konut fiyatlarına bakın veya varlık fiyatlarına bakın diyor. Enflasyondan arındırın. Enflasyondan arındırdığınızda yüzde yüz veya üzerine çıkmışsa balon vardır. Lütfen dikkat edin diyor.
Hı hı.
Ee, benim yaptığım araştırmada Kasım ayına kadar iki bin on yılının başından Kasım ayına kadarki periyotta neden iki bin on yılını baz aldık? Çünkü Merkez Bankası iki bin on yılında ilk defa konut fiyat endeksini yayınlamaya başladı. yüz olarak baz aldığınızda eğer Kasım'a yüz altmış altı derseniz Türkiye genelinde aşağı yukarı nominal yüzde altmış altılık, reel anlamda yüzde on yedi civarında bir artış söz konusu. Yani yüzde yüzden son derece uzak. İstanbul özelinde de aynı periyotta yüzde otuz üçe yakınlık reel bir fiyat artışı var. Son beş yıl için konuşuyorum. Bu da oldukça balondan uzak bir rakam. Ee, İzmir'e bakıyorsunuz, keza onda da öyle. Hatta bazı ilginç iller var. Mesela Antep. Ee, son beş yılda yüzde elli dörde yakın reel fiyat artışı var. Hani olsa olsa balona en yakın bölge Antep, Nizip, Adıyaman gibi görünüyor. Bu e, matematiksel e, projeksiyonda. Diğer taraftan düşen iller de var. İlginçtir. Trabzon, Ordu, Giresun, Rize'de yüzde dörde yakın eksi fiyat artışı var.
Düşüşler var fiyatlarda.
Dolayısıyla Türkiye'de konutta sadece fiyat bağlamında baktığınızda balondan söz etmek mümkün değil. Bunun temel bazı nedenleri var. E, milli gelirin son on yıl içinde çok hızlı artması, iki bin dolardan on bir bin dolarlara gelmesi, altı yüz bine yakın konut artışının ortalama her yıl yapılması gerekliliği, büyük şehirlere olan göçler, temel altyapı yatırımlarının hızlı yapılmış olması gibi nedenlerle konut fiyatlarındaki artışı açıklayabiliyoruz.
Daha yükselecek mi peki?
Artış trendi bir miktar yavaşlayacakmış gibi görünüyor ama konut satışları iki bin on beşin ilk yarısında da en azından aynı trende devam edecek kanaatindeyim.
O zaman e, yatırım aracı olarak ilgi görmeye devam edecek gözüküyor.
Evet.
Konut özellikle. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hem e, piyasaları konuştuk hem de konut fiyatları. E, stratejist Mustafa Aşkın e, konuğumuzdu. Borsa İstanbul yükselişini sürdürüyor. Dediğimiz gibi global piyasalarda bir satış baskısı var. A B D, Asya, Avrupa borsalarında bir satış var. E, A B D borsaları yaklaşık yüzde ikiye yakın değer kaybetti. Asya borsalarında e, düşüşler var. Borsa İstanbul'da yüzde sıfır nokta on üçlük yatay diyebiliriz bir artış söz konusu. seksen altı bin beş yüz yetmiş dokuz puandan işlemler geçiyor. Dolar tarafında da bir miktar gevşeme var. iki otuz iki, hatta iki otuz ikinin de altına sarktığını gördük sabah saatlerinde. Bunu söyleyebiliriz. Petrol fiyatları da e, düşmeye devam ediyor. Ancak benzine de üç kuruşluk e, bir zam geldi. Bunu da hatırlatalım. E, gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Saat on otuz beş, on otuz beş civarı yeniden karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.